Gelin Evi Fermanı. Aa, gelinimizin kapıya yazdıklarına bakar mısınız?
Yani ben çok değişik bir şeyler görüyorum, ferman görüyorum ve çok şaşkınım. Ne diyorsunuz?
Dün bilmeceyle karşıladılar. Bugün böyle ferman yazmışlar.
Fermanla.
Kesinlikle Buse Hanım, yani iki gündür hiç böyle oynamalı, zıplamalı, eğlenceli bir şey görmedik gerçekten.
Yani ben Sultan Süleyman'ın sarayına giriyormuş gibi hissediyorum şu an.
Sultan Süleyman ne alaka?
Ferman olunca bir git eski.
Osmanlı yazıları falan.
Evet.
Çok kitap okuyor herhalde.
Aa, çok değişik. Biriniz zile basın bari de çünkü
Hayal dünyası geniş.
Hemen basıyorum.
ediliyor.
Buse Hanım ve gelinler hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Duyduk duymadık demeyin. Gelin evi fermanı, bilge gelin kuralları. Ol emri olunur ki bir. Bu hane-i saadete gelen her gelin şen kahkahasını ve pak gönlünü beraber götüre. İki. Kaynana methi dahi edecek ise sadakatle, tenkidi edecek ise edeple ola. Üç. Çeyiz serilecek ise izzetle serile, kibir ile asla övünülmeye. Dört. Kahve pişiren gelin köpüğünü bol, muhabbetini dahi ziyade ede. Beş. Yemek yapan gelin lokmayı el ile değil, gönül ile ikram ede. Altı. Altınlar ve bilezikler yarış meydanı değil, bereket nişanesi ola. Yedi. Lafı dedikodu yapılacak ise neşe ile ola. Asla gönül incitmeye. Sekiz. Misafir olan her gelin kendi diyarından bir güzellik getüre. Dokuz. Bu dergaha adım atan gelin misafirlikte kusur etmeye, ev sahibesi gibi rahat ola. On ve en mühimi her gelin birbiriyle muhabbet üzere ola, dostluğu altından kıymetli bile. İş bu ferman okundu, cümle gelinlere duyuruldu.
Bravo. Çok yaşa Bilge Gelin. O zaman izninle geçelim salona.
Buyurun.
Karşılamada ferman okunması benim için inanılmaz saçma bir olaydı. Gerçekten hayatımda daha önce hiç bu kadar saçma bir şey görmedim. Her şeyle demodeydi. Ee, o kapıyı ilk açtığımda şok içinde kaldım ve hiç beğenmedim.
Bilgenur Gelin'in evinin giriş kapısı geniş bir antreye açılıyor. Gelinimiz siyah kulplu beyaz lake dolabıyla siyah beyaz çizgili pufunu kombinlemiş.
Spor tarzdaki salonda krem mobilyalar ve füme rengi oturma grubu karşılıyor bizi. Maalesef oturma ve yemek bölümleri planlama olarak doğru konumda değil. Mutfak geniş metrekaresi nedeniyle oldukça ferah. Yeme alanı tezgah bölümüne ayak uydururken kahve köşesi uyumsuz duruyor. Son durağımız yatak odası. Gelinimiz geniş metrekareli yatak odasında luxury tarza yer vermiş. Açık gri mobilyalar siyah, beyaz ve mürdümle kombinlenmiş.
Bilgecim valla fermanlarla karşıladın bizi. Teşekkür ederiz. Çok değişik oldu değil mi hanımlar? Böyle bir ilk kez
Evet.
Yani çok değişik.
böyle bir şey görüyoruz.
Çok değişik. Hayatımda ilk defa gördüm böyle bir şey.
Yani sen Z kuşağı olduğun için ilk defa görmem.
Aynen.
<laughs> Ben...
Olabilir ama yani bence bunu X kuşağı bile görmemiştir Buse Hanım.
Ne, beğenmedin mi?
Çok eski bir gelenek bence yani.
Hayır çok mu kitap okuyor ben de anlamadım.
Ay çok güzel ama.
Ama ne alaka Ferman? Nereden düşündün? Nereden aklına geldin? Ben hiç seninle bağdaştıramadım da açıkçası.
Yani değişiklik olsun istedim. Böyle bir şey geldi aklıma. Böyle yapmak istedim. Bilmeceden iyidir diye düşünüyorum.
Allah Sultan Süleyman'ın sarayına giriyormuş gibi hissettim.
İşte ben de saraylara geldiğini hisset diye yaptım.
Bilge. Bilge keşke üstünü değiştirmeseydin ama şu an çünkü Cansu yanında avize gibi duruyor.
Senin gibi kuyumcu dükkanı gibi gelmedim en azından.
E var ki takıyorum, senin de olsun, sen de tak.
Bir şey söyleyeyim. Ee, olup olmadığını görürsün ben de yarın. Bir şey söyleyeceğim. Ee, en azından özenip gelmişim. Yani o daha normal düz giymiş. Ben benim kendi günüm gibi giyinmişim.
O yüzden değiştirmeseydin keşke dedim ya.
Evet sen...
Evet, o kıyafetin de güzeldi karşılamadaki.
Teşekkür ederim. Cansucuğum nereden ak- Evet,
Hayır kuyumcu dükkanı gibi dolaşıyor. Ben ona bir şey diyor muyum?
Ama sen de tak.
nereden aklına geldi böyle
Allah yarabbim.
Sen de tak canım.
fermanla falan karşılamak dedin ya. Bence senin nereden aklına geldi böyle bir şey? Ben senin gününde böyle bir şey beklerdim aşkım.
Arkadaşlar.
Yani kızın günü ya, hani kızı bile gölgede bırakmışsın mesela.
E, gölgede bırakılmayacak şekilde giyseydi. Benim tarzım bu.
Ama bunu geçmem mümkün değil.
Her zaman farkım
Bunu geçmesi için gelinlik giymesi lazım bence.
Yani ben
diyebilirdi.
Kesinlikle.
Cansu'yu kendi gününde ben Cansu'yu kendi gününde merak ediyorum.
Ben de merak ediyorum.
Ben de çok Ben de.
Arkadaşlar.
Acaba neler giy- ne, ne giyeceksin yani?
Kesinlikle bunun bir tık üstü gelinlik zaten, e, Sevda'nın da dediği gibi.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Ben şimdi baktım sizle aynıyım hemen hemen. O yüzden biraz farkımı belli edeyim dedim. Böyle giyindim.
Evet, şey farkı...
Ve ondan sonra pazartesi günden sonra da farkım her zaman aranızda belli olsun. Mesela onun gününden gördüğünüz gibi çok daha şıkır şıkır güzel bak mis gibi abiyem.
Evet, bence...
Benim çok tarzım olmayabilir ama bence gelin evine uyuyor. Böyle ben şey kuyumcu dükkanı gibi dolaşmayı sevmiyorum.
Evet. Evet aşkım yakışmış.
Ben seviyorum.
Orası çok ayrı Buse Hanım.
Çok yakışmış.
Bence senin akşam sahnen falan olabilir mi? Böyle astrolist gibisin.
Kesinlikle.
Vallahi sesim güzel olsa hemen sahne mahne her şey yaparım.
Evet. Yani...
Söyle bir şarkı.
Buse Hanım'a dedim bir şey olursa falan burada sunucu.
Evet, di, di, Didem'in...
Hazırlıklı gelmiş. <laughs>
Ama Didem'in dediği daha uygun oldu. Avize gibi değil mi? Yani sen şu avizeden daha şıkır şıkır duruyorsun mesela.
Ben beğendim. Çok yakışmış. Güzel olmuş.
Buse Hanım.
Açık konuşayım, ben de çok beğendim çünkü pink.
Evet.
Tamam, kıyafeti kıyafeti daha fazla konuşmayalım.
Çünkü pink.
Ben hediyemi vermek istiyorum güzel gelinime.
Tamam, tamam geçti.
Bilgecim, Teşekkür ediyorum Buse Hanım.
Güle güle kullan. Harika bir ev hediyesi getirdim. Bence kesin beğeneceksin.
Çok merak ediyorum. Bakalım.
Hayır, benim kıyafet bu kadar konuşulduysa yarın ben bunları düşünemiyorum. Allah vermesin vallahi.
İddialı geliyor. Gümbür gümbür.
İnşallah. <laughs> Ben iddialı gelmeme gerek yok. Tek başıma zaten iddialıyım.
Tam o ihtiyacım olan şey. <laughs> Evet.
Ciddi misin?
Yeni bozuldu tost makinem.
Aa, ben böyle...
Gerçekten çok mutlu oldum.
Gerçekten artık tostlarını bunda yaparsın.
Evet. Teşekkür ederim.
Şimdi altınımı veriyorum. Ben de hediyeler bitmiyor. Altınımı da şöyle Bilgeciğim.
Teşekkür ediyorum Buse Hanım.
Güle güle kullan.
Çok teşekkür ederim.
O zaman bence ben seni hediyelerini, sunumlarını getirmek üzere uğurlayayım.
Tamam. Tamam Buse Hanım.
Şöyle kurdeleyi de vereyim.
Tamam.
Bak seninki Amerikan mutfakta değil, dedikodularımızı da duyamazsın.
Hmm.
Evet, dün senin öyle bir şansın vardı. Hiç kimse bir şey konuşamadı.
Evet. Evet.
Ben arkadaşım bana bugün beni bana özenmişsin dedi. Vallahi şu an hiç dedikodu yapamayacağım arkadaşlar. Bu arkadaşlar konusu. <laughs>
Aa, bir iki üç güzel kelimeye hemen salıverdin sen de.